Ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Almanya'da doğdum. Alman vatandaşı değilim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Türk'üm. Ee, kısacası çocukluk dönemlerim orada geçti. Bir kısmı Eskişehir'e geldik. Eskişehir'de yerleşmişiz. Anne baba rahmetli vesaire bilmem ne, bunları geçtim. Eğitim öğretime teknik lisede devam ettim. Teknik meslek. Anadolu Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığına geçtim. İki yıllığı dört sene gibi bir zaman diliminde bitirdim. kırk dört kişi başlamıştık. Benimle beraber başlayan kişilerden sadece üç kişi mezun oldu. Sayısal ağırlıklı bir bölüm. Ee, matematik, mat bir, mat iki, ne bileyim sayısal bilgiler, trigonometri vesaire bilmem ne. Kafa karıştıran ne kadar çok şey varsa hepsini okudum. Hepsiyle haşır neşir oldum. Ee, ileri lojik, lojik bir, lojik devreler. Yani, e, A'dan Z'ye bir radyo televizyon aletini söküp iş şemasıyla beraber tamir edebilecek konumdayım aslında. Ee, okulum bitmeye yakın. Eskişehir'de birçok yerel televizyona başvurdum staj için. Hiçbiri kabul etmedi. Ee, tabii oralar fazla şey yapmıyordum, ilgilenmiyordum. Knight Online falan oynuyordum. Aynı zamanda, e, hayatta tek başıma olduğum için hem okudum hem çalıştım. Çalışmak zorunda kaldım okurken. Ee, baba parasıyla bugünlere gelmedim. Ee, not ortalamam ne bir buçuğun altına düşüyordu ne ikinin üstüne çıkıyordu. ikinin üstüne çıksa C C'nin altındaki bütün dersler verecektim. Öyle bir çan eğri sistemim vardı hatırladığım kadarıyla. Hatta rehber öğretmenim Sinan Hoca, selamlar buradan. Ee, oğlum sen dalga mı geçiyorsun benimle dedi. Pardon hocam dedim. Dedi ki ortalaman ne bir buçuğun altına düşüyor ne ikinin üstüne çıkıyor. Niye böyle yapıyorsun? Hocam şimdi ben kopya çekmiyorum dedim. Hani kopya çekerek kendimi kandırmış olurum. Nitekim bütün oyunları bilgisayarımdan sildim. PlayStation'ı kapattım. Bir sene boyunca tabiri caizse inek gibi derslerime çalıştım. Not ortalamamı bir elliden iki kırk beşe kadar yükselttim. Bu, e, bizim finallerde üç dört sayfa, e, cevap kağıdı doldurmamıza istinaden çok iyi bir ortalama. Yani di-, e, isterdim ki dörtle falan, dörde yakın bir şeyle mezun olmak ama olmadı. E, her neyse not ortalamam yükselince Anadolu Üniversitesi T R T Okulu'yla birleşmişti ve oraya başvurdum staj için. Kabul oldu. Staja gittiğimde İsmail Hocam vardı. İsmail Gürkaş vardı. Kendi derslerime de giriyordu hocam. Buradan selamlar ona. Ee, <laughs> İsmail Hoca'yla beni görünce sevindi. Beni aktarım bölümüne verdiler. Her stajyerin başından e, geçen bir e, olaymış bu. Aktarım bölümüne gittim. Ben aktarım yapmak istemiyordum. Benim en iyi dersim kamera tekniğiydi. A A olan tek dersim oydu. Aktarım bölümüne gidince ben aşırı sıkıldım. Ya sonuçta e, kaset var. Kaseti alıyorsun, bilgisayara takıyorsun, orada bakıyorsun, işte, e, gerekli yerleri seçip C D'ye aktarıyorsun. Ben bunu evde de yapıyordum zaten. Ben bunu e, görmek için gelmedim oraya. İsmail Hoca'nın yanına çıktım ve dedim ki hocam, e, nacizane sizden bir isteğim olacak. Ben C D kopyalamak istemiyorum. Ben burada kendime bir şeyler katmak istiyorum. İki yıllıkları genelde kameraya vermiyoruz Kemal'cim dedi. Hocam dedim siz bilirsiniz dedim. Ama dedim ben kamera tekniğine geçmek istiyorum. Hani kamera bölümüne geçmek istiyorum. Kamerayı öğrenmek istiyorum A'dan Z'ye. Senin işin olmaz, çık dedi. Çıktım kapıdan. Kendi kendime diyorum. Ben bu stajı yakarım kapıdan çıktıktan sonra. Ama yıllar boyu da bu stajı beklemişim. Staj olmazsa mezun olamıyorsun. Böyle bir durum var. Ondan sonra bu aktarım bölümünün odasına doğru gittim. Baktım birkaç arkadaş vardı orada. Onlar aktarım yapıyor hala. Ben aldım çayımı, indim aşağı sigara içmeye. Ondan sonra e, o dairedeki bölüm şefi dedi ki nereye gidiyorsun? E, usta dedim ben bir sigara içeceğim. Ben dedim aktarım yapmak istemiyorum. E stajın yanar dedi. Siz bilirsiniz dedim. Sigara içtim geldim. E, ondan sonra aktarım bölümündeki arkadaşlar işte ya dedim nasıl cesaret bilmem ne stajın ilk günü şöyle böyle. Telefon geldi. Kemal Ölmez staj dosyasıyla beraber yanıma gelsin diye İsmail Hoca telefon açmış. Ulan dedim Kemal, aldım başına belayı. Yürü bakalım İsmail Hoca'nın yanına. Gittim, kapıyı çaldım. İsmail Hoca hiçbir şey demeden beni takip et dedi. Düştük peşine, gidiyoruz. Yani o binayı bilenler var mı bilmiyorum da birazcık böyle o zamanlar çok karmaşık geliyordu. Labirent gibi her yer. Oradan geçiyorsun oraya, oradan geçiyorsun oraya, bilmem ne şu bu. Allah Allah, kendi, kendi kendime içimden diyorum ki ulan bu adam herhalde beni aşağı çekip dövecek. <laughs> Yani böyle bir şey olamazdı. Yani o anlık sinirde belki insan hali belli olmaz. Her neyse gidiyoruz gidiyoruz, sessiz sessiz hiçbir şey de demiyor. Hocam nereye gidiyoruz? Konuşma gel benimle falan diyor. Gittik bir baktım kapıda e, kamera deposu yazıyor. Ben onu görünce böyle bir e, aydınlanma geldi bana. Bir yani heyecan, kıpırtı, kalbim pır pır atmaya başladı. Kapıyı çaldı. İçeriden doğayan ustam, ilk ustam Yaşar abi çıktı. Yaşar Nezir Altaç.
Yani beni mesleğe hazırlayan ilk insan odur. Allah razı olsun ondan. Ondan sonra kapı açıldı işte. Yaşar abi çıkınca İsmail Hoca dedi ki Yaşar abi bu Kemal, eti senin, kemiği de senin. Al bunu kameraman yap. Tamam gel bakalım buraya falan bilmem ne. Yaşar abiyle beraber başladık. İşte eğitimlere ben bir sürü soru soruyorum, onu soruyorum, bunu soruyorum, her şeyi merak ediyorum. Yok diyorum ki nedir o, hani kitaptan da bakıyorum bir yandan, bildiğiniz şey bu öğrenci kafası işte, nedir o drop atlamak nedir, e, aksiyon çizgisi nasıl oluşturulur, şu nedir, bu nedir, white balance nasıl yapılır, siyah dengesi nasıl alınır, kroma, chroma key yapmak için e, kamerada başka şeyler yapmak lazım mıdır, ne bileyim e, diyafram nasıl ayarlanır, usta diyorum ki C C D bloklu kameralar mı, tüplü bloklu kameralar mı, hangisi? Ya dedi bir sakin ol. Sen dedi bununla beraber başlayacaksın. Bir baktım kamera ayağı, tripod dediğimiz üç ayak. Bir hafta boyunca o tripodla haşır neşir oldum ben. Krokisini çizebilirim size. Her neyse. Siliyorum, boydan kalkıyorum, boydan düşüyorum. Pan, pan nedir, tilt nedir, şu nedir, bu nedir, onları falan gösteriyorlar. Bu kademeler var, onlara bakıyorum, düzacına bakıyorum falan filan bilmem ne. Her neyse tripodla kanka olduk. Artık ben nereye, tripod oraya falan gibisinden. Yaşar abi dedi ki al şuradan bir tane kamera. Tabi bana demiyor bunu. Ee, bir tane de arkadaş vardı, Emre. Benden sorumluydu. O da benim çok nazımı çekti. <laughs> Allah razı olsun ondan. Şu anda hala alışverişimiz devam ediyor onunla. Dostluğumuz da devam ediyor. Ee, bir tane kamera verdiler bana. Yarı prof, Canon X L H bir. Dedi ki git dedi çekimler yap Emre ile beraber. Allah benim için büyük bir şey. Gidiyorum, otu çekiyorum, otoboku çekiyorum, börtü böceği çekiyorum, öğrencileri çekiyorum, arabaları çekiyorum, ağacı çekiyorum falan, böyle saçma sapan olaylar. Çekiyorum da ne çekiyorum bir de bana sorun, ben de bilmiyorum. Ondan sonra çektim. Çektikten sonra Yaşar abiye gösterdik. İşte kadraj tavsiyeleri veriyor bana. Adam ne yapsın hani? Hevesli, deli gibi hevesli bir çocuk. Hani bilgisi okulda öğrendiği kadar var. Yani öğrenci arkadaşlarıma ben buradan seslenmek istiyorum. Ne olur yılmayın. Öğrenmenin ve öğretmenin yaşı yok gerçekten.
Öğreneceksiniz de doğru öğrenin. Hani al eline bir kamera, bir tane drone, ben yönetmenim, ben bilmem neyim diye gitmeyin. Anca yapabileceğiniz şey düğün hikayesi olur. Onun ötesine geçemezsiniz. Ben canlı yayında çekiyorum. Bir kameraman için canlı yayın çekebilmek nirvanadır. Canlı yayında hata yapmaman gerekir. En ufak bir hatada adamı harcarlar. Onu geçtim, resepsiyonlarda çektim. Ve bunların temelini o stajdaki sorularımla attım ben. Soru yağmuruna tutmam beni ülkenin zirvesini çekmeme vesile oldu. Onu geçtim, birçok projede yer aldım. Nereden nereye diyeceksiniz. Ama sadece ben stajdan çıkıp da kameraman olarak başlamadım. Evet, biraz öyle oldu gibi de. O dönemler e, Mor Menekşeler diye bir tane dizi vardı. Ekranlarda, T R T'de. Bütün dostlara selamlar olsun. Beni oraya gönderdiler. Başka bir abim vesile oldu. Özkan abi sağ olsun, Allah razı olsun. Dedi ki oğlum git. Ee, hatta şöyle oldu. Ee, T R T'de yayınlanan Mor Menekşeler dizisi için kameraman arıyorlarmış. Özkan abi sağ olsun Yaşar abiye söylüyor. Özkan abi de oradaki kameramanla, kameramanlardan birisi. Ona da selam olsun. Yaşar abi diyor ki hani kameraman arıyor derken backstage kameraman arıyorlar. Ee, kamera arkası yani. Çek çek montajlayacak. Ee, ne bileyim parasını kazanacak. Sektöre atılmış olacak. Beni düşünmüş sağ olsun. Bu kadar hevesli olunca. Yaşar abi dedi ki bana hadi gideceksin. Usta dedim ben gidemem. Benden önceki stajyer gitsin. Ben daha hazır değilim. Gideceksin dedi. Ben dedim gidemem usta, kusura bakma. Çıktım ben yine. Dolaştım molaştım bilmem ne, sigara içtim, çay içtim. <laughs> Kamera deposuna geri geldiğimde Yaşar abi tekrardan oğlum bak bu projeye git. Çevre çevreye getirir bilmem ne şu bu. Abi dedim gideceğim de hani nasıl olacak? Daha hazır değiliz bilmem ne. Ben ayarlarım dedi. Ben bir çıktım kapıdan falan bilmem ne. Adam resmen beni kovdu. Yani seni dedi burada istemiyorum. Ki bana verdiği en büyük nasihatlardan bir tanesi şudur. Sen bir kameramansın. Her zaman duruşunla, efendiliğinle ön planda olacaksın. Nedeni nedir? Nedeni şudur. Biz insanlarla beraber iş yapıyoruz. Sen bir kurumu temsil ediyorsun ve bu kuruma yakışır şekilde hareket etmen gerekir. Yani buradan o sözünü de hatırlamış oldum. Mor Menekşelere başladık. Verdiler bir tane fotoğraf makinesi. Çekiyorum da. Ne çekiyorum <laughs> bir de bana sorun. İlk montajımı Movie Maker'da yaptım. Kulağa komik gelecek ama evet doğrudur. Sonrasında herkes beni çok sevdi. Mor Menekşeler sürecim böylelikle başlamış oldu. Çok güzeldi.
Bir sene boyunca çalıştık. Aynı zamanda orada kamera arkası çekerken ee, D I T'liğe geçtim. D I T'likte aktarım kısmıdır. Yine aktarımdan kurtulamadım. D I T'liğe geçtim. Yapmam gereken sahne içerisinde, yani gün içerisinde sahnelerde çekilen görüntüleri alıp setten veya prodüksiyon ekibi bana getiriyordu. Bütün arkadaşlara selamlar olsun. O görüntülerin büyük bir titizlik çerçevesi içerisinde aktarılıp yedeklenmesini sağlamak ve bu yedeklenen görüntülerin korunmasını ve muhafaza edilmesini, aynı zamanda e, montaj birimine teslim edilmesini gerçekleştirmekti. Yani düşünün, e, dizi seti düşünün, bir set düşünün. Bir gün boyunca ne kadar masraf yapılıyor, ne kadar para harcanıyor ve senin tek bir yanlışınla bütün bu olay yalan oluyor. Ne kadar kötü bir durum. Ya bir, bir, bir sette ben bunu yaşadım. Şef asistanı olarak gittiğim sette. Şef asistan dediğin nedir? Ee, kameraların ayarlarından sorumludur. Kamera asistanlarından sorumludur. D I T ile beraber D I T'den de sorumludur. Aynı zamanda da e, fokus atma dediğimiz olay var. Bunu gerçekleştirir. D I T geldi. Kameradaki kartı çıkarttı. Aktarılmış olan kartı takacak. Yani görevi bu. Kameradaki kartı çıkartıp aktarılmış olan kartı takıp formatlayıp bu çekilen e, görüntülerin olduğu kartı götürüp aktarmak. Bu bir eli karıştı, bir şeyler oldu. Çektiğimiz görüntüleri aldı, kameraya taktı. Hiç bakmadan formata bastı. Oğlum dedim, ne yapıyorsun? Manyak mısın sen? Ne yapmışım dedi. Kafa karışık. Kafa gitmiş. Yani günde yirmi dört yirmi beş saat çalışıyoruz. Yani gün aşırı çalışıyoruz. Dinlenme yok vesaire yok, bilmem ne yok, bölüm yetişecek diye. Ama şu anda biraz daha piyasa iyi diye duydum. Ben dizi sektöründen çekildim. <laughs> Ondan sonra bu gitti. İyi dedim, herhalde bu çocuk işini biliyor. Şey değil. Bir geldi kapıdan bana bakıyor. Işık görmüş tavşan gibi kalmış böyle. Kemal dedi. Bir yandan da set devam ediyor. Bana işaret yapıyor böyle. Gel gel diyor. Bir dakika diyor. Bilmem ne diyor. Ben dedim ne oldu? <laughs> Tövbe yarabbim ya. Yani onun tek hatası bütün <laughs> görüntü ekibinin oradan gitmesi demek. Gideceği son nokta bu.
Allah'tan o kartta fazla bir sahne yoktu. Aynı mekandaydık. Hoca da anlayışlı çıktı. Hangi set olduğunu söylemeyeceğim. Yanına gittim. Kemal dedi. Ben dedi yanlış kartı formatladım. Oğlum dedim ne yaptın? Ben sana demedim mi dikkat et diye. Abi dedim de yapacak bir şey yok dedi. Yani ne olacak? Gittim şef kameramana söyledim durumu. Bastı kalayı bilmem ne bilmem ne bilmem ne, adam doğal olarak. Hani bana güveniyor, ben ona güveniyorum. Herkes ona güveniyor ama o aşçı bahçıvan bahçıvan bilmem ne zar surt. Sonra o dönüyor herkese. Öyle düşünün. Nitekim bir kaos ortamı, çocuğu gönderdiler. Yerine hemen başka bir D I T geldi. Yani bizim sektörde yaptığı, yapacağın en ufak bir hata meslek, yani kariyerinin, meslek hayatının bitmesine neden olur. Sektörden silinmene sebepler, sebep olur. Yani sektörde adın çıktı mı yandın. İşini düzgün yapmayan birisi olarak tamam iş bulabilir misin? Bulursun ama kallavi işlerde çalışamazsın. <laughs> Yani sıkıntı. Her neyse, nereden nereye geldik? Mor Menekşeler sürecinden sonra İstanbul'a gittim ben. Ee, buradan Emre Alp arkadaşıma selamlar. Adanalıdır kendisi. Allah'ına kurban der. Halala der. Mor Menekşeler'de tanıştık Emrah'la. Ben bunu bir yandan diyorum, e, Emrah iş var mı işte sektöre girmem lazım. Mor Menekşeler bitti, patladı. Ulan ne yapacağım diye düşünüyorum. O kadar şey yaptık falan. Şimdi hani çalışmam lazım. Tamam bir sezon çalış, ömür boyu yat. Öyle bir dünya yok. Emrah dedi ki bana, Kemal, e, benim çalıştığım şirkete kamera asistanlığı yapıyordu. Şu anda kendi şirketini kurdu o da benim gibi. Buradan selamlar olsun tekrardan. Bizim şirkete kamera asistanları lazım. Gelir misin? Vallahi dedim gelirim, nasıl olacak o iş? Ya geleceğim dedi işte, şirkete başlayacağım bilmem ne. Hemen yer ayarlama bilmem ne, şu bu borç harç. Bir şekilde borç harç gittim. Kendimi kabul ettirdim. Son asistan olarak başladığım şirkette bir nevi teknik müdür olarak ayrıldım. Ayrılmak zorunda kaldım. Ee, ekonomik krizlerden dolayı e, şirketi kapattı patronum. Sevgili patronum Naci abiye çok selamlar. Patrondan öte abi kardeş gibiydik. Bana çok kol kanat gerdi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Kusurum olmuştur, onda kusuru olmuştur. Bunlar yaşanan şeyler. Aile içinde bile yaşanıyor.
Hani benim ikinci evim olmuştu Arya. Buradan Arya şirketinin ismini de geçirelim, bir analım. Arya Kamera Işık. Mecidiyeköy'deydi arkadaşlar. Şimdi Eskişehir'den İstanbul'a sadece okulda teknik geziyle gitmiştim. Bebekken gidip geldiklerimi hatırlamıyorum. Teknik geziyle gittiğim bir şehirde diyorlar ki yaşayacaksın. İstanbul gibi bir yerdesin. Okuldan yeni mezun olmuşsun. Daha yaşın yirmi yirmi bir veya yirmi iki. Hatırlamıyorum kaç yaşında olduğumu. Yani bir nevi bebesin. Başladık. Orada da yine tripod'dan başladık. Malzeme temizliğidir, odur budur. Sonrasında e, İzmir Selçuk'a iş çıktı. İlk haftamda oraya gittim geldim. O görevi başarıyla sonuçlandırdım. Daha sonrasında Ankara Behzatçı ekibine dahil oldum. Çalıştığım firmadan kamera temin ediyorlardı. Bir sezon boyunca orada çalıştım ve e, bazı nedenlerden dolayı iki üç tane ekip değiştirmek zorunda kaldık. Bunun bana katkısı çok büyük oldu. Yani her yeni görüntü yönetmeninden bir şeyler kapma şansım oldu. Her ustamdan farklı bir ışık öğrendim. Farklı bir ışık gördüm. Hani bunların gerçekten katkısı büyük oldu. Kendimi geliştirdim. Şimdi kamera asistanlığı demek nedir? Kamera asistanının görevi malzemeden sorumlu olmak. Birinci kuralı budur. Askerdeki silah gibi. Namustur. Kamera namustur kamera asistanı için. Kamerayı düşüremezsin. Kamerayı kıramazsın. Kamerayı pis tutamazsın. Kameranın ayarlarını bozamazsın. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Kaç yüz tane insan orada evine ekmek götürmek için uğraşıyor ve sen bunları yapmak zorundasın. Bir nevi setin bel kemiği olarak hissetmek zorundasın kendini. Tamam, hayat kurtarmıyoruz ama işini yapıyorsan düzgün yapacaksın arkadaş. Tripod, kamera malzemesi, monitör, yani kamera ekip, kamera ekibine ait bütün malzemelerin bakım, onarım, temizliğinden sorumlusun. Herhangi bir sorunda çözemiyorsan eğer, kamera fatal error'ı veriyorsa anlayacağınız dilde, bunu şirketine bildirmek ve nitekiminde başka bir kamerayla change'inin sağlanmasını, change'inin gerçekleşmesini sağlamak. Esas görevlerinden bir tanesi de budur. Onu geçtim. Her zaman monitörün temiz olacak. Çünkü yönetmen, görüntü yönetmeni o monitörlerden bakıp izleyiciyle, yani ilk teması orada sağlıyor gerçekten. Onu geçtim. Kamera her zaman temiz olacak. Objektif.
Ee, vizör, ne bileyim, yani sadece e, görüntüyle alakalı yerler değil, her yeri temiz olacak. Nitekim kameraman orada alıyor omzuna, yeri geliyor. Omzuna aldığında yüzünü bilmem nesini koyuyor. Ve kameranın temizliği çok önemli. Kabloların sorunsuz olması gerekiyor. Hani tam böyle can alıcı, sahnenin can alıcı noktasında görüntünün monitöre gitmemesi demek, o sette senin intihar etmen demek. Bir olur, iki olur, üçüncü de öperler. Aklınızda olsun. Ee, onları geçtim. Kamera asistanının görevi asla kameraman çay taşımak vesaire bilmem ne değildir. Bunun için setlerde çaycılar vesaireler bilmem neler vardır. Ha, ustanı seversin, kendi içinden gelerek götürürsün, o ayrı. Ama sen kameramanın ayakçısı değilsin. Senin orada görevin bambaşka. Senin orada görevin şirketinin sana vermiş olduğu görevi sonuna kadar yerine getirmek. Parantez içinde malzemene sahip çıkmak, malzemeni koruyup kollamak, malzemeni bir sonraki sette dahi kullanılacak şekle getirmek. Görevin bu. Aynı zamanda kameraman kamerayı omzuna aldığında kabloyu arkadan tutmak. Niye? Kameraman ayağı kabloya takılabilir, düşebilir. E düşerse ne olur? Tamam. Kameraman da hani düşmesin, kimse düşmesin, kimse ölmesin. Setlerde kimse ölsün istemiyorum ben. Ama şöyle bir şey var, hani e, tedbiri almak gerekir. Kameraman düşerse ne olur? Kameraman yaralanabilir, malzeme kırılabilir, başka bir şey olabilir. E bunlardan sen sorumlusun, niye yapmıyorsun vatandaş demezler mi? Kısacası kamera asistanlığı böyle arkadaşlar. Birçok arkadaşla çalıştım, birçok ekiple çalıştım. Çalışırken kendime birçok şey kattım. Setlerde sürekli bir defterim vardı benim, asistan defteri. Her sahnenin ışık bilgilerini, diyafram bilgilerini, açılarını yazardım. Bunları bakardım. Yani kamera devamlılığını bile ben tutardım. Malzemeyi koruyup kollarken bile. Yani bunları yapın. Bunların gerçekten e, katkısı oluyor. Kaç sene kamera asistanlığı yaptın diyeceksiniz bana. üç sene yaptım. üç sene çıraklığını yaptım ben bu işin. Allah nasip etti. Ekmeğini de yedim. Ee, umarım bundan sonra da ekmeğini yemeye devam edeceğim. Estube'dan bugünlük bu kadar. Ben Kemal Ölmez. Kendinize iyi bakın. Estube'dan bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Daha bir sürü maceralar var. Konuklar da alacağım. Araya bayram girdiği için böyle bir video hazırlamak zorunda kaldım. Hoşça kalın. Saygıyla, sevgiyle. Abone olmayı unutmayın.